Herkese yeniden merhabalar. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli ve çok hafif bir tatlı tarifi veriyorum. beş dakikada yapabileceğiniz güzel bir tarif. Hemen bir bardak sütümü tencereme aktardım. Üzerine üç su bardağı sütü ilave ediyorum. Biraz karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Ocakta hemen kaynamaya başladıktan sonra altını kapatıyoruz. Bu sadece şekerimizi eritmek içindir. Şöyle gördüğünüz gibi kaynamaya başladı ve artık ocağın altını kapatıyorum. Şeker o sıcakta eriyecektir. Bu arada tereyağımı eritiyorum. Şerbetimi de soğumaya bıraktım. beş yemek kaşığı kadar tereyağımı ocağa aldım ve erittim. Diğer taraftan da tatlımın içine koyacağım malzemeyi hazırlıyorum. Bir su bardağı Hindistan cevizinin üzerine bir yemek kaşığı fıstık ekliyorum. Ve bir avuç kadar kuru üzüm ekliyorum ve karıştırıyorum. Bunu isterseniz ceviz koyabilirsiniz. Sadece ceviz veya sadece fındık da kullanabilirsiniz. Bu böyle güzel bir tat veriyor, farklı bir lezzet oluyor. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Malzememi kenara koydum. Hazır baklavalık yufka kullanacağım. Yufkalarımı açtım, tavama aldım. Tavamın altını iyice yağlıyorum. Tavamın altını yağladıktan sonra iki adet yufkayı tavanın alt kısmına iyice yerleştiriyorum. Ve tekrar yağlıyorum. Bunu isterseniz yufkaları tek tek de koyabilirsiniz. Arasına, her katın arasına tereyağı sürmeniz gerekecektir. Şimdi en altta iki yufka serdikten sonra kenar kısmına da iki yufka koydum. Tekrar tavanın içinde olan kısımlarını yağlıyorum. Tam karşı çaprazına da aynı şekilde yufkayı yerleştiriyorum ve tekrar yağlıyorum. Toplamda on iki yufka kullanacağım. Dediğim gibi isterseniz yufka, on iki yufkanın tamamını tek tek açarak bu şekilde hep çaprazına çaprazına, yani karşılıklı karşılıklı olsun ki her tarafı eşit olması için bu şekilde yapıyoruz. Ve her katına da böyle tereyağımızı sürüyoruz. Çok hafif oluyor bu tatlı. Hemen beş dakikada yapıp beş dakikada da bitiyor gerçekten. Hemen bitiyor böyle çok hafif, böyle hiç rahatsız etmeyecek bir tatlıdır arkadaşlar. Ve e, yufkalarımı hepsini yerleştirdikten sonra hazırladığım e, harcı içine koyuyorum. Dediğim gibi bunu sadece ceviz veya sadece fındık da koyabilirsiniz.
Hindistan cevizini içine koyduktan sonra yufkalarımı yavaş yavaş katlıyorum kenar kısımlarından. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi katlıya katlıya, yağlıya yağlıya katlıyorum. Şöyle aralarına, böyle kuru olan her yere tereyağımı sürüyorum. Tavada da olduğu için çok hızlı pişiyor, çok kolay oluyor. Bu arada kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Şöyle bütün katlarına hepsine tereyağımı sürdüm. En üst kısma da sürüyorum. Bütün tereyağımı sürdüm hepsini. Ve şimdi tavamı ocağa alıyorum ve altını kısıyorum. Kısık ateşte hafif böyle arada bir bu şekilde döndürüyorum ki her tarafı eşit kızarsın diye. Kontrollerimi sağlıyorum. Kızarmışsa ters çeviriyorum. Ve artık pişen tatlımı çeviriyorum. Bir tabak yardımıyla veya spatula yardımıyla da çevirebilirsiniz. Ve altı kızarana kadar tekrar pişiriyorum. Piştikten sonra artık şerbetini döküyorum. Pişti ve sadece bir dakika beklettikten sonra soğuyan sütümü üzerine ekliyorum. Alabildiği kadar sütümüzü koyuyoruz. Hafif biraz bırakıyorum. O şerbetini, yani sütünü çektikten sonra gerekiyorsa tekrar ekliyorum. Bütün sütünü bu şekilde çekti ve tabağa aldım. Tabağa aldıktan hemen sonra ıslak ıslak dilimliyoruz ki rahat dilimlenebilsin. Çünkü hazır yufkanın dilimlenmesi biraz zor oluyor. Dilimledikten sonra beş on dakika dolapta isterseniz bekletebilirsiniz soğuması için. İsterseniz böyle üzerini de süsle, fıstıkla veya pudra şekeriyle de süsleyebilirsiniz. Şu an hala biraz daha sıcak, biraz kendini çekecek ve daha da yumuşayacak. Çok güzel, çok hafif bir tatlıdır. Ben ilk defa bir tabak tatlı yedim. Genelde böyle çatal ucuyla yer ve bırakırım. Bu çok hafif olduğu için ve hiç rahatsız etmediği için bütün bir dilimi yedim.
Yani çok fazla malzeme gitmediği için çok fazla malzemeniz de eğer beğenmediyseniz, beğenmeyecekseniz de ziyan olmayacaktır. Mutlaka yenilecektir. Ben severek, keyifle yedim ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.